Kartal Belediyesi Spor İşleri Müdürlüğü, çocuk ve gençlerin spor ile erken yaşta tanışmasını, hayatlarında spora daha çok yer vermelerini ve yaz tatillerini daha verimli geçirmelerini sağlamak amacı ile başlattığı ücretsiz yaz spor eğitimleri için kayıtları almaya başladı. Toplamda yedi farklı branşta devam edecek ücretsiz kurslarda çocuklar, yaz tatillerini spor ile değerlendirerek ileride yapmak istedikleri spor branşları ile ilgili profesyonel eğitim alacak ve gerekli teknikleri öğrenecek. Cimnastik, basketbol, voleybol, masa tenisi, atletizm, güreş ve eskrim dallarında çocuklara eğitimlerin verileceği spor kursları için yirmi altı Temmuz iki bin yirmi bir'de başlayan kayıtlar, beş Ağustos iki bin yirmi bir tarihine kadar alınmaya devam edecek. Güreş iki bin sekiz ila iki bin on iki doğumlu çocuklar için güreş kursu, Pazartesi Çarşamba Cuma günleri, on yedi virgül sıfır sıfır ila yirmi virgül sıfır sıfır saatleri arası Uğur Mumcu Kapalı Spor Salonu'nda yapılacak. Eskrim iki bin dokuz ila iki bin on üç doğumlular için eskrim kursu, Salı-Perşembe günleri on dört virgül sıfır sıfır ila on altı virgül sıfır sıfır saatleri arası Uğur Mumcu Kapalı Spor Salonu'nda yapılacak. Atletizm iki bin sekiz ila iki bin on bir doğumlular için Atletizm kursu, Cumartesi ve Pazar günleri on virgül sıfır sıfır ila on iki virgül sıfır sıfır saatleri arası Atalar Spor Kompleksinde verilecek. Masa tenisi iki bin on bir ila iki bin on doğumlular için Cumartesi Pazar on iki virgül sıfır sıfır ila on üç virgül sıfır sıfır saatleri arasında, iki bin dokuz doğumlular için ise Cumartesi Pazar on üç virgül sıfır sıfır ila on dört virgül sıfır sıfır saatleri arasında verilecek olan masa tenisi kursu, Hürriyet Kültür Merkezi ikinci katta başlayacak. Voleybol iki bin sekiz ila iki bin dokuz ve iki bin on doğumlular için Cumartesi Pazar on virgül sıfır sıfır ila on bir virgül sıfır sıfır saatleri arasında, iki bin on bir ila iki bin on iki eksi iki bin on üç doğumlular için Cumartesi Pazar on bir virgül sıfır sıfır ila on iki virgül sıfır sıfır saatleri arasında verilecek olan voleybol kursu, Uğur Mumcu Kapalı Spor Salonu'nda başlayacak. Basketbol iki bin dokuz ila iki bin on doğumlular için Cumartesi Pazar on virgül sıfır sıfır ila on bir virgül sıfır sıfır saatleri arasında, iki bin on bir ila iki bin on iki eksi iki bin on üç doğumlular için ise yine Cumartesi Pazar on bir virgül sıfır sıfır ila on iki virgül sıfır sıfır saatleri arasında verilecek olan basketbol kursu ise Uğur Mumcu Kapalı Spor Salonu'nda başlayacak. Cimnastik Kartal Belediyesi'nin jimnastik kursu için iki bin on iki ila iki bin on üç doğumlu çocuklar, Cumartesi Pazar on virgül sıfır sıfır ila on bir virgül sıfır sıfır saatleri arasında, iki bin on dört ila iki bin on beş doğumlular ise Cumartesi Pazar on bir virgül sıfır sıfır ila on iki virgül sıfır sıfır saatleri arasında Uğur Mumcu Kapalı Spor Salonu'nda eğitim alacak. Her kursiyerin sadece bir branş ve bir kura başvurma hakkının olduğu eğitimler, yedi Ağustos iki bin yirmi bir'de başlayacak.